Servetinin bir kısmı aileden geliyor. Anne ve babası ölünce işin başına geçip şirketin karını ikiye katlamış. Ama İş Adamları Derneği'ne kabul edilmemiş.
Altın anahtar her kapıyı açmıyormuş demek ki.
Şantaj ve gaspla da suçlanmış. Ama her defasında beraat etmiş. Ayrıca kadınlara çok düşkün.
Ali'nin bu herifle ne işi olabilir? Nasıl bir manyaklık bunları bir araya getirdi acaba?
Ha. Bu arada amirim, aldığımız bir istihbarat organ mafyası dosyasında bizi ilginç bir adrese götürüyor. Hem de bunu gazete ilanıyla yapıyorlar. Bilin bakalım nasıl bir ilan.
Televizyon dizileri için bay bayan oyuncular aranmaktadır. Sağlık sorunu olmayan adayların bizzat başvurmaları gerekmektedir.
Henüz ispatlayamadık ama şirketin paravan ve dosyayla bağlantılı olduğundan şüpheleniyoruz amirim.
O yüzden sağlık sorunu olmayan kişiler başvursun demiş şerefsizler.
Ben önce ufak bir araştırma yaptım amirim. Web sitesine oyuncuların resimleri konmuş. Hı. Size bir de sürprizim var amirim.
Abu. Benim gördüğüm sürpriz mi Engin?
Maalesef amirim.
Ulan Fiko. kırk yılın başına bir işe yarayacaksın. Engin. Ara Fiko'yu, hazırlansın. Oyunculuk yapmaya gidiyoruz.
Baş üstüne amirim.
Selam, hello. Hocam merhaba.
Oo Fiko, hoş geldin. Nerelerdesin ya?
E, bu ara biraz yetenek avına çıktım da ve müthiş, incredible bir ikili keşfettim hocam.
E neredeler peki?
Ulan Hurşit, Hurşit gelsenize lan. Hocam biraz utangaçlar da.
Hmm, bunlar mı?
Bunlar mı derken öyle şey yapma yani. Bu görüntünün altına bak. Bu Brad Pitt yatıyor. Bu ya bak. Full orijinal.
Yalnız ben baştan söyleyeyim. Sonradan Hurşit demedi olmasın. Ben soyunmam, öpüşmem, arada yastık olmadan da yatağa girmem.
Uh.
Yok ya.
Yok ya. Tabii yok ya. Ne dediğini bilmiyor. Ya, yapar amcam, hepsini yapar. Hepsini. Yani bir açılsın, hepsini yapar.
Peki bir görelim. Kızım bir tekst ver şunlara.
Kızım bir test ver.
Hemen efendim.
Test mi? Ne testi? Test olacağı söylenmemişti ki.
Sağ ol.
Hemen ünlü yapacağım, filmlerde oynatacağım, sizi yaşatacağım demiştin.
Karakter oyuncusu olunca malı götüreceksin demiştin.
Ya he- hepsi olacak hocam, bir sakin olun. No panic please. Ne kadar tez canlı amatör oyuncu böyle oluyor.